Merhaba, bugün sizlere kristal formları ve bu formların enerjisel özelliklerini anlatacağım. Kristaller binlerce yıldır insanlar tarafından şifa, denge ve manevi büyüme amacıyla kullanılan güçlü araçlardır. Her bir kristal formu benzersiz bir enerji frekansına ve özelliğine sahiptir. Bu yüzden her biri farklı niyetler için kullanılabilir. İzleyeceğiniz bu video farklı kristal formlarının tanımlarını ve nasıl enerji aktardıklarını keşfetmeniz için bir rehber olacak. Hazırsanız kristallerin büyülü dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. İlk olarak küre formuyla başlayalım. Küre, enerjiyi eşit şekilde yayabilen ve dengede tutabilen bir kristal formudur. Küreler alt üst enerjileri dengeler. Bir meditasyon ya da enerji çalışması sırasında kullanıldığında enerjinin homojen bir şekilde dağılmasını sağlar. Bir sonraki ise piramit. Piramitler enerjiyi yoğunlaştırarak büyütme ve amplifikasyon özelliğine sahiptir. Üçgen yüzeyleri enerjinin odaklanmasına ve yükselmesine yardımcı olur. Piramitler niyetinizi güçlendirmek, enerji akışını hızlandırmak veya belirli bir amaca odaklanmak için kullanılabilir. Tamburlanmış taşlar. Bu taşlar enerjisi yumuşatılmış ve düzenlenmiş kristallerdir. Bu taşlar genellikle yuvarlak veya oval şekildedir ve genellikle yastık altında, cepte veya cüzdanda taşınır. Enerjileri sakinleştirici ve rahatlatıcıdır. Meditasyon ve zihinsel denge için idealdir. İkiz kristaller. Eril ve dişil enerjilerin birleştiği ve dengelendiği kristallerdir. İkiz kristaller ilişkilerde dengeyi sağlama, ruh eşiyle yani sizinle aynı misyonda olan kişilerle bağlantı kurma ve içsel uyumu arttırma konularında yardımcı olabilir. Kütle formundaki kristaller. Enerjileri çok güçlü, işlem görmemiş kayaç parçalarıdır. Bir araya gelmiş küçük kristal parçalarından oluşur. İçinde bulunan her bir kristal bir bilinci taşır ve ayrı ayrı kodlanabilir. Bu kristalleri evde veya çalışma alanında enerjiyi temizlemek, kayıt almak, meditasyon yapmak veya enerji çalışmalarında kullanmak için harika bir seçenektir.
Tek uçlu kristaller, bir ucu sivri ve diğer ucu düz ve beşgen olan bir kristal çeşididir. Bu kristal formu enerjiyi alıp verme işlemini sağlar. Sivri ucu enerjiyi topraklar ve düz ucuysa enerjiyi yayarak dengeli bir akış sağlar. Tek uçlu kristaller niyetinizi odaklamak, enerji akışını yönlendirmek ve şifa çalışmalarında kullanmak için idealdir. Sivri ucunun kırık ya da çatlak olmamasına dikkat edilmelidir. Çift uçlu kristaller. Enerjiyi iki yönlü olarak iletebilen bir kristal formudur. Çift uçlu kristaller enerji akışını dengelemek, negatif enerjiyi dönüştürmek ve merkezlenmeyi desteklemek için kullanılır. Özellikle timus bezinin üzerinde kullanıldığında enerji dengelenmesine ve kalp merkezinin güçlendirilmesine yardımcı olabilir. Jeotlar ise içi boş bir kristal olup mağara şeklinde bir dış kabuğa sahiptir. Jeotlar enerjiyi içlerine doldurur, büyütür ve sonra etrafa yayarlar. Topraklanmayı sağlar, doğayla iletişim kurma, enerjiyi depolama ve alanı temizleme amaçlarıyla kullanılabilir. Anahtar kristaller. Altıgen formunda ve merkaba şeklinde olan kristallerdir. Yaşam çiçeği olarak da bilinirler ve DNA'yı harekete geçirme potansiyeline sahiptirler. Şamanik çalışmalar, bilinçlenme ve ruhsal büyüme için anahtar şeklindeki kristalleri kullanabilirsiniz. Değnek kristaller. Çakra çalışmalarında sıkça kullanılan uzun silindirik kristallerdir. Değnek kristalleri enerji akışını dengelemek, çakra enerjisini uyumlu hale getirmek ve çakraları açmak için kullanılır. Ayrıca niyetinizi güçlendirmek ve enerjiyi yönlendirmek için de kullanılabilirler. Jeneratörler. Tek uçlu kristallere benzer ancak daha kalındırlar. Altları altıgendir ve hegzagonal bir forma sahiptirler. Enerji alışverişi için oldukça önemlidirler ve güçlü enerji akışı sağlarlar. Elmas penceresi. Üçüncü gözün açılmasına yardımcı olur. Öngörülere katkıda bulunabilir ve sezgisel yetenekleri geliştirebilir. Manevi bilgilerin size akmasına yardımcı olur. Gökkuşağı kristalleri. Renkleri ve dışarıya taşan yansımalarıyla dikkat çekerler. Bütün çakralarla çalışabilir ve auranın temizlenmesine yardımcı olurlar.
Pozitif enerjiyi yayarak enerji alanınızı dengelerler. Inclusion formundaki kristaller. İçerisinde kabarcıklar bulunan taşlardır. İçinde bulunan mineralin güçlülüğünü ifade eder ve mineral eksikliklerinde kullanılabilir. Her bir inclusion kristali benzersiz bir enerji taşır. Kuru kafa şeklindekilerse geçmiş yaşam çalışmalarında kullanılır. Regresyon ve benzeri çalışmalarda yardımcı olabilir. Zaman içinde geriye giderek geçmiş yaşamlarınızı şifalandırmaya yardımcı olur. Hayalet kristaller. İç içe birkaç kristalden oluşur. En önemli özelliği üst benlik ve rehberlerle iletişimi kolaylaştırmasıdır. Meditasyon ve kişisel yükseliş içinde kullanılabilir. Karmaları serbest bırakmada ve büyük resmi görme konusunda yardımcı olur. Yumurta kristaller. Doğurganlık için kullanılırlar. Çocuk sahibi olmak isteyenler ve rahim bölgesindeki rahatsızlıkları olanlar için faydalı olabilir. Yaşam tohumuyla birlikte kullanıldığında etkisi artar. Melek formundaki kristaller. Melek çalışmalarında meleğinizle iletişim kurmak için kullanılır. Meleklerle bağlantı kurmayı destekler ve manevi gelişimi teşvik eder. Time Link. Bu kristaller trapez formunda şerit şeklindedir. Sol ve sağ beyin dengesini sağlamaya yardımcı olur. Geçmişten bilgi almanızı sağlar ve zaman yolculuğuna çıkmanıza yardımcı olabilir. Sağ eldeyken geleceğe, sol eldeyken geçmişe odaklanır. Akaşik çizgiler. Bunlar çizgi çizgi bir yapıya sahiptir. Geçmiş yaşamlarda kaydedilmiş bilgilere erişmenizi sağlar. Özellikle Atlantis ve Lemurya gibi kaybolmuş medeniyetler hakkında bilgi almanıza yardımcı olabilir. Kayıt tutucu kristaller. Kayıt işlemlerini daha kolay ve daha hızlı hale getirir. Zihinsel ve spiritüel bilgilerinizi kaydetmek için kullanılabilirler. Son olaraksa Isis yüzlü kristaller. Bunlar dişil enerjiyi ortaya çıkarmada kullanılır. Tanrıçalarla iletişim kurmaya yardımcı olabilir. Dişil enerjinin güçlendirilmesine ve dengelenmesine yardımcı olur. Sol elde tutup meditasyon yapabilirsiniz.
Bu kristal formları ve özellikleri enerji çalışmaları, şifa çalışmaları ve spiritüel uygulamalar için farklı amaçlarla kullanılabilir. Her bir kristal formu benzersiz enerji frekanslarına ve özelliklere sahiptir. Bu nedenle kişisel tercihlerinize ve niyetinize göre seçim yapabilirsiniz. Kristallerle çalışırken enerjinin sizinle uyumlu olduğunu hissettiğiniz formları seçmeye dikkat edin ve kendinizi bu enerjiyle bağlantı kurma imkanını açın. Bu bilgiler umarım size yardımcı olur ve kristallerinizi seçerken ihtiyacınıza göre hangi şekilde kullanmanız gerektiğini daha iyi anlamanıza katkı sağlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.